Ekonomi kısaca, insanların sınırsız ihtiyaçlarını sınırlı kaynaklarla karşılamaya çalışmasıdır. Yani bütçemiz, zamanımız ve imkanlarımız sınırlı ama isteklerimiz sonsuz. İşte ekonomi bu dengeyi inceleyen bilimdir. Marketteki fiyat artışları, ödediğimiz kira, maaşımızın yetip yetmemesi, hatta benzin fiyatları. Bunların hepsi ekonominin bir parçası. Ekonomi ikiye ayrılıyor. Mikroekonomi, bireylerin ve şirketlerin aldığı kararları inceler. Makroekonomi ise işsizlik, büyüme, enflasyon gibi ülke çapındaki meselelerle ilgilenir. Neden önemlidir? Çünkü ekonomi hepimizi doğrudan etkiler. İşsizlik oranı iş bulma şansımızı değiştirir. Enflasyon maaşımızın değerini düşürür. Faiz oranları kredi çekmeyi ya da para biriktirmeyi etkiler. Ekonomi aslında hayatımızın her köşesinde. Uzman olmanıza gerek yok, farkında olmak bile çok şey değiştirir. Peki, sizin hayatınızda ekonomi en çok hangi noktada kendini gösteriyor? Yorumlarda paylaşın, belki bir sonraki videoda sizin örneğinizi işlerim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.